Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Burada biraz kapya biberim var. İçinde tam kızarmayanlar da var. Arka, sevgili arkadaşlar, bunları güzel yıkadım bol suyla. Doğradım. Şimdi robotta çekeceğim. Salça yapacağım sevgili arkadaşlar. Böyle. İçinde yeşil olanlar, yani biraz yeşil. Biber salçası yapalım. Ya Allah ya Bismillah dedik. Biberimi böyle çektim. Ocağıma aldım. Ben böyle biraz kaynatacağım. Ondan sonra robotta da geçireceğim. Tekrar. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok güzel salçası olacak. Bu güneşte iyice kızarır. Şimdi tuz falan atmadım. Çünkü hem koyduğumuz kaplar kararır hem de e, kaynarken sıçrar. Bak makinede, şimdi mikserde geçirdim. Bak böyle oldu. Sevgili arkadaşlar, yapmanızı tavsiye ederim. Böyle azar azar alın, yapın, tepsilere dökün, balkonunuzda kurutun. Şimdi tepsilerime dökeceğim. Güneşe koyacağım.
Maşallah, subhanallah. Rabbim herkese alma gücü versin, yapma gücü versin. Hayırlısıyla yemeği nasip etsin. Şimdi bunları leğenlere koyacağım, güneşe koyacağım. Aşama aşama görüşeceğim, görüşeceğiz sevgili arkadaşlar. Biber salçam böyle oldu. Daha güneş ister. Maşallah. Ben kaynatmıştım. Bugün hava çok güzel, serin. Biraz tuz da attım. Böyle güneşlensin. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Salçam yavaş yavaş olmaya başladı. Rengi de harika olmuş. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama maşallah harika. Daha birkaç gün ister. Salçam böyle kurudu sevgili arkadaşlar. Balkonda kuruttum. Biber salçasıdır. Böyle. Kıvamı da güzel olmuş. Böyle. Yapın sevgili arkadaşlar. Balkonuza koyun. Kurumaz demeyin. Kurur. Ama tabii ki ben ocakta kaynattım. Robotta çektim. Kaynattım. Harika olmuş. Baksana maşallah subhanallah. Yapmanızı tavsiye ederim. Biz iyi günlerde yemeği nasip etsin Rabbim. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.